Merhaba arkadaşlar, ben East West Eğitim Şirketi'nden Elif Sude ve bugün sizlere Güney Kore'de eğitim hakkında sıkça sorulan soruları yanıtlayacağım. O zaman geçelim videoya. bir. Güney Kore'de lise eğitimi alabilir miyim? Ne yazık ki bu mümkün değil çünkü lisede eğitim alabilmeniz için ailenizden birinin orada konaklıyor olması yahut ailenizden birinin Kore vatandaşı olması gerekiyor. Eğer iki durumu da karşılayamıyorsanız lise eğitimi alabilmeniz ne yazık ki söz konusu değil. iki. Açık liseden mezun olunca yine de üniversiteye gidebilir miyim? Evet, gidebilirsiniz ancak bu durumda biraz küçük araştırmalar yapmanız gerekebilir. Çünkü bazı üniversiteler özel şartlar koşabiliyor. Bu yüzden araştırma yapmanızı tavsiye ederiz. Yahut üniversiteyle direkt birebir iletişime geçerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Ancak özellikle belirtmediğiniz sürece genelde bir sorun çıkmıyor. üç. Düşük ortalamam var ancak yine de Güney Kore'de okumak istiyorum. Bu mümkün mü? Tabii ki de mümkün ancak bu durumda tabii ki de sizin profilinizin ortalamayla düşürdüğünüz profili başka şeylerle e, pohpohlamanız, yükseltmeniz gerekecek. Misal sertifikalar alabilirsiniz, kurslara katılabilirsiniz yahut dil belgeniz gibi bazı e, profil güçlendirecek şeylerle profilinizi güçlendirirseniz o zaman kabul almanız tabii ki de mümkün. dört. Burslu dil kursu alabilir miyim? Ne yazık ki bu Güney Kore için mümkün değil ancak Çin için mümkün. Güney Kore'de dil kursları için e, ne yazık ki burs bulunmuyor. Burs gibi bir önceliğiniz varsa o zaman Çin'i tercih edebilirsiniz. Çin'de dil kursları için tam kapsamlı ya da indirimli seçenekler mevcut. Çin'de okuduktan sonra belki kendiye bir birikim yaparsanız o zaman Güney Kore'de de lisansa geçiş yapabilirsiniz. Bu durumda da hem profiliniz güçlü olmuş olur hem de burslu eğitim imkanına sahip olabilirsiniz. beş. Burslu eğitim alabilir miyim? Bu tabii ki de mevcut. Birçok burs mevcut Güney Kore'de. Her ne kadar az olarak bilinse de aslında birçok burs seçeneği var. Bu sizler de eğer burslu bir şekilde eğitim almak istiyorsanız, eğer profiliniz güçlüyse eğitim alabilirsiniz. Bu noktada biz de sizlere çok güzel fırsatlar sunmaya başladık. Örneğin akademi kurduk. Bu akademiyle birlikte profilinizi güçlendirebilirsiniz. Ayrıca biz şu anda güzel bir platform kuruyoruz. Platformda burs alan öğrencilerden mentörlük alabilirsiniz. Ama Plus bursu, POSCO bursu, G K S bursu, hatta yalnızca Güney Kore değil diğer ülkeler için de burs kazanan öğrencileri aynı platformda topluyoruz. Eğer siz de mentörlük ya da akademiden faydalanmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. altı. Banka bakiye belgesi göstermem gerekiyor mu? Ne yazık ki banka bakiye belgesi Güney Kore'de eğitim almak için şart, burslu gitmediğiniz takdirde. Banka bakiye belgesinin miktarı ise başvuracağınız dereceye göre değişiyor. Eğer dil kursuna başvuracaksanız on bin dolar banka bakiye belgesi, eğer lisans ve üstüne başvuracaksanız ise yirmi bin dolar göstermeniz gerekiyor. Tabii bu miktar okula göre de değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden mutlaka okulun sitesine bakmadan başvuruda bulunmayın.
yedi. Lisans eğitimi alıyorken G K S lisans bursuna başvurabilir miyim? Evet. Burada önemli olan tek faktör lisanstan mezun olmamış olmanız. Eğer mezun olmadıysanız o zaman yine lisans bursuna başvurabiliyorsunuz. Ancak lisanstan mezun olduysanız ne yazık ki bu mümkün değil. G K S lisans bursunun da kendine özel birçok detayı mevcut. Yalnızca mezun olmuş olmak değil, yaş kriterleri yahut belgeler, ortalama kriterleri gibi bazı detaylar var. O yüzden özellikle de Kore Kültür Merkezi'nin sayfasını inceleyebilir yahut bizim hesabımızdaki gönderiler, blog hesabımızdaki yazılar, mail bültenimizde gönderdiğimiz mailler ve daha birçok sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız gönderilere, içeriklere bakabilirsiniz. Çünkü dediğimiz gibi birçok detay mevcut olduğu için onlara da dikkat ederek başvuruda bulunmanız gerekiyor. Daha fazla detaya ulaşmak ya da daha kolay bir şekilde öğrenmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. sekiz. Güney Kore'de eğitim almak için ne gerekli? Bu gerçekten çok fazla aldığımız bir soru ve bu aslında çok fazla değişkenlik gösterebilecek bir soru. Okuldan okula, bölümden bölüme değişkenlik gösteriyor. Hatta burslarda bile başvuracağınız şeylerde başvuracağınız burslara göre belgeleriniz değişiyor. Öncelikle dil bilmeniz gerekiyor. Dil bilgisi ise başvuracağınız bölüme göre değişir. Eğer Korece bir bölüm okuyacaksanız o zaman Korece dil belgesine sahip olmanız gerekiyor. Bu da bölümlere göre gereklilik seviyesi değişiyor. Örneğin TOPIK üçten başlıyor genel olarak. Gereklilikler TOPIK altıya kadar çıkabiliyor. Dediğimiz gibi e, üniversitenin sayfasından mutlaka inceleyin. Eğer İngilizce eğitim alacaksanız ise o zaman I E L T S, TOEFL gibi belgelere sahip olmanız gerekiyor. Bunun da seviyeleri değişiyor. Ancak e, üniversitenin sitesinden bunların detaylarına ulaşabilirsiniz. Örneğin Solbridge Üniversitesi yüzde yüz İngilizce eğitimi sunan başlıca üniversitelerden birisi. Solbridge Üniversitesi'ni inceleyerek başlayabilirsiniz. iki. Pasaport kopyasına sahip olmanız gerekiyor. Ancak burada şu duruma dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Pasaportunuzun geçerlilik süresinin sizin lisans eğitimine başlayıp bitirmenizden sonraki tarihe kadar olması gerekiyor. Örneğin sizin bir yıl süreniz kaldıysa pasaportunuzda o zaman lisans başvurusu yapamazsınız. Bu nedenle pasaportunuzu yeniletmeniz gerekir. Bunlara dikkat ederek pasaportunuzu almanızı öneririz. Aile vatandaşlık belgesi, dört banka bakiye belgesi, beş motivasyon mektubu, tavsiye mektubu gibi ek belgeler ve buna ek olarak üniversitenin isteyeceği bazı belgeler olabilir. Ama genel e, hatlarıyla bu şekilde gereklilikler. dokuz. Yaş sınırı var mı? Eğer burslu bir şekilde başvurmuyorsanız yaş sınırı bulunmuyor genel olarak. Dil kursu dışında tabii ki. Dil kursunda bazı üniversiteler yaş sınırı koyabiliyor. Ancak dediğimiz gibi lisans ya da yüksek lisans ve üzerine başvuracaksanız eğer burslu olmadığı takdirde K G S B ama Plus bursu gibi BURSLAR olmadığı takdirde yaş sınırı bulunmamakta.
Bizim yanıtlayacağımız sorular bu kadardı. Eğer daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilir, Instagram, TikTok ya da diğer sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim adreslerimizi hem ekranda hem açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İlginizi çekeceğinizi düşündüğümüz, çekici, ilginizi çekeceğini düşündüğümüz birkaç videoyu da açıklamalar kısmına ve ayrıca videoya da yerleştirmiş olacağız. Eğer siz de Güney Kore yahut diğer ülkelerde burslu, burssuz bir şekilde eğitim almak istiyorsanız, profilinizi güçlendirmek istiyorsanız yahut belgelerinizi kontrol ettirmek gibi basit ama önemli şeyleri halletmek istiyorsanız o zaman bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.